The revolution.
Forever young.
Blackpink is the revolution.
매일매일 bomb bomb. 이 노래를 blah blah. Yeah, we got that bomb bomb. Come again, come again.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika, kameramı çok pardon, bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk videomu çekeceğiz ve bu videomuzda birkaç şey tanıtacağım. Kendimi falan tanıtacağım. Ailemi tanıtacağım. Şimdi öncelikle kendimden bahsedeyim. Ben Violet, Violent, pardon Violent, Violet diye yazılıyor. Ee, anlamında menekşe demek. Çok tatlı bir ismim var falan. Ee, burada ailem dört kişiyiz yani babamla beraber beş, altı kişiyiz. Ee, köpek, evcil hayvanlarımı saymazsam altı kişiyiz, yoksa on kişiyiz. Yani bayağı kalabalık, hatta daha fazla. Neyse şimdi anlatayım önce ailemi. Ee, bu annem. Ee, öyle annem. Sonracığıma e, biz dört kardeşiz. Ee, ben bir tane ikiz kardeşim, bir tane erkek küçük kardeşim, bir tane daha yeni doğmuş erkek küçük kardeşim. <laughs> Ee, önce ikizimden tanıtayım. Ee, Casimo benim ikizim. Çok değişik gelebilir ama çift yumurta ikizi, ikiziyiz. Ve birbirimize aslında çok benziyoruz gibi gibi. Merhaba Casimo'cuğum.
İyiyim.
Hmm, nasılsın?
İyiyim.
<laughs> Ee, ama Casimo benimle birlikte yaşamıyor. Onun e, farklı bir evi var. Yani onun e, kendi evi var. Ben de annemle beraber yaşamıyorum. Onun da annemin de farklı bir evi var. Benim de farklı bir evim var. Üçümüzün de farklı bir evi var. Babam yurt dışında çalışıyor. O yüzden e, yani ayda bir kez falan geliyor buralara da. Öyle burada küçük kardeşim falan var. E, bu da benim küçük kardeşim. O da üç buçuk yaşında. Konuşmayı az buz sökmüş gibi. Yani konuşabiliyor aslında. Yani konuşmadı değil aslında.
Evet, konuşabiliyorum.
Evet, burada daha yeni doğmuş küçük kardeşim var. Daha bir aylık. Çok tatlı o da. O hiç konuşamaz zaten. Nasıl da <laughs> bir aylık daha. Sonra burada dört tane evcil hayvanım var. Burada bir tane köpeğim var. Köpeğimin, köpeğimin adı Leo ve ben bunu bir videoyu çekeceğim diye buraya getirdim. Normalde bu bahçede duruyor. Hep havuzun kenarında falan hep burada duruyor. Yatağında duruyor daha çok da. Bazen aşağıda da duruyor.
Bu arada evim arkadaşlar iki katlı. Aşağısını da göstereceğim. En yakın zamanda ev turu videosu gelecek. Çünkü lazım. Ee, beni tanıdıktan sonra evimi de görmeniz lazım. Neyse. Burada bir tane kedim var. Çok tatlı. Bu çok böyle uyumayı sever bir kedi olduğu için, yani o kadar da şu an çok sakin, sessiz olduğu için öyle. Adı da Boncuk. Burada bir tane değişik bir kedi var. Türü değişik olduğu için yani. Ee,
Süs köpeği geldi.
evet olabilir. Yani şu an hatırlamıyorum ama e, bu da Duman. Kara olduğu için ona Duman adını verdim. E, gri renkte olduğu için. Burada da benim en tatlış, en sevdiğim köpeğim Uzay'ım var. Yani en çok Uzay'ımı ve Boncuğumu seviyorum ama hepsini çok seviyorum aslında. Öyle ayrımcılık yapmıyorum. Burada Uzay. Ee, öyle. Başka bir ailemiz yok. Burada çantayı unutmuşum. Burada dediğim gibi başta söylemiş miyim? Söylemedim. Ee, videoyu çok hazırlandım ben. O yüzden burada bayağı bir şey aldım. Burada telef-, tablet video için, telefon, bunları daha yeni aldım bu arada. Normalde kendim vardı ama bir daha alma gereği duydum nedense. Burada mikrofon, burada değişik kulaklık gibi bir şey. Bunu tam çözemedim. Burada e, bilgisayar, bu da e, videolar için, edit falan için, yüklemek için. Burada kulaklık. Bunlar set, set halinde satılıyordu. Burada kameram var zaten. Kamera tutucu var altında da. Şimdi şimdi ee, böyleydi. Bir dakika. Siz dışarıda kalmayın. Dışarısı soğuk. Ee, böyle mutfağım var. Aa, bir de Aslı Hanım'ı tanıtmadım. Bu bizim aşçımız Aslı Hanım. Merhabalar. Merhabalar efendim. Nasılsınız? İyiyim, sağ olun. Ee, nasıl gidiyor işler? Yani iyi gidiyor. Akşam yemeğini hazırlayacağım birazdan. Tamam, iyi. Öyle gördüğünüz gibi Aslı Hanım çok sakin birisidir kendisi. Çok iyidir bir de. Burası giyinme odam. Burası çamaşır odası. Böyle bir şeyler yaptım ama ne yapacağım biliyor musun? Aa, bir dakika, ben ne unuttum. Burada iki tane balığım var. Çok tatlılar ikisi de. Ee, biri e, şu turuncu olan pötlek gözlü koyduk biz ona. Ee, çünkü e, kardeşim çok istedi ve ben de koyayım dedim. Burada da e, diğer renkte olan, diğer renkte olan o da minnoş. Minik olduğu için minno, minik minnoş falan diyoruz işte. Burada çamaşır odasını ben aşağıya taşıyacağım arkadaşlar. Buraya da çalışma odası koyacağım. Ee, bir dahaki videomda onu yapacağım. Şimdi kapanışı yapalım. Videom kısa olacak çünkü. Ee, evet, benim ailem böyleydi. Çekirdek aileyiz. Çekirdek aileyiz biz. Şimdi asansöre geçeyim, bir kapanış yapayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, kanalıma abone olup videomu beğenip like atmayı unutmayın. Ve bildirim zilini de açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Bir abonem bile olsa var ya ben çıldırırım. on aboneye özel e, videoda çekeceğim. Çünkü çok değerlisiniz benim için. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.